Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açık tutmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Evcen doğum gününü mekanda arkadaşlarıyla kutladıktan sonra mekan çıkışı objektiflere yakalandı. Objektiflerin birkaç sorusunu yanıtlayan Evcen'in eğlenceli halleri gözlerden kaçmadı. Evcen'e Karan'la ilgili sorular sorulunca Karan şu an iki yaşında ancak her haftası daha farklı, algısı daha fazla diyerekten Evcen işte böyle eğlenceli hallerini kameralara yansıttı. Burak Özçivit'ten de e, söz geçince de Evcen'in yüzü gülmeye başlıyor. Arkadaşlar e, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.